Şimdi çalışacağımız yeri göstereceğim önce. Şöyle çıkmaz bir sokak. Aracımız da Audi A3. Direkt içini çekiyorum daha hiçbir şeyden dokunmadan. Gördüğünüz gibi bolca kusma ve lekeler mevcut. Her yerde. Bu koltuğumuz da şöyle şu durumda. Aynı zamanda kolçağımızın durumu bu şekilde.
Ne kadar yapıyorsunuz hocam bu işi?
İşlemi bitti. Bu da aracımızdan çıkan, tamamından çıkan su. Aracın koltuğunu sıfır kondisyonuna getirdik. Şu koltuğun arka kısımlarına dikkat etmenizi isteyeceğim. Buralara kadar pırıl pırıl yaptık.